Sevgili arkadaşlar, bu maske cildinizdeki kırışıklıkları, sarkmaları en az beş altı sene geciktirecek ve muhteşem bir etki bırakacak. Sevgili Evet sevgili arkadaşlar, işte bütün malzemelerimiz burada. Ana malzememiz tabii ki avokado. Avokado yağından destek alacağız. Gül suyu kullanacağız. Limon ve yeşil çay. İşte bütün malzemelerimiz bu kadar. Bu malzemelerle şimdi muhteşem bir maske hazırlayacağız. Hadi şimdi yapım aşamasına geçelim. Ana malzememiz avokado. Avokadonun en belirgin özelliği ise içerisinde barındırdığı yüksek miktardaki A, E ve C vitamininin özellikle cilt üzerindeki muhteşem etkileri. Hem tükettiğiniz zaman meyvesini hem de cildinizde uyguladığınızda özellikle yağsını, e, tavsiye ederim. Sevgili arkadaşlar, muhteşem bir iyileştirici, onarıcı, sıkılaştırıcı ve kırışık giderici, yeni oluşumları engelleyici bütün özelliklere sahip neredeyse tek meyve. Sevgili arkadaşlar, ne yazık ki bizim zamanımızda bu muhteşem, e, meyvenin varlığını bile bilmiyorduk. Ben hiç duymamıştım, ne yalan <laughs> söyleyeyim. Ama bizim çocuklarımız, torunlarımız bu meyveyi özellikle bol bol tüketmeli. Olgunlaşmasını bekleyin ya da olgunlaşmış olanları alın diye tavsiye ederim. Çünkü çok katı olduğu zaman, e, hem yemesi hem tüketmesi hem de cildiniz üzerinde kullanması zorlaşabilir. Ve sevgili arkadaşlar, özellikle eğer diyet yapıyorsanız salatalarınıza dahil edin. Tok tutma, e, özelliği vardır. Mucize gibi bir şey Rabbim yaratmış. Bizler tüketelim, sağlığa kavuşalım diye. Dörde bölelim meyvemizi. Kocaman bir çekirdek var gördüğünüz gibi. İşte bu çekirdekten üretilen yağ cildimiz için özellikle çok faydalı. Bunu, e, lütfen göz ardı etmeyin. Şöyle bir çeyrek bölümü bana yetecektir. Diğerlerini salata yapıp afiyetle yiyeceğim. Özellikle bir kaşıkla şöyle rahatlıkla kabuğundan ayırabilirsiniz. Oldukça olgun bir meyve seçmiştim. Onun için hemen ayrıldı gördüğünüz gibi. Hemen ben blenderda, e, öğüteceğim. Onun için hemen blender kabıma aldım. Yeşil çay. Sevgili arkadaşlar, şöyle bir paketi hemen şöyle yırtıp içerisine dahil edeceğim.
Yeşil çayın muhteşem bir antioksidan olduğunu biliyoruz. Özellikle yeşil çay hem taneleri hem de suyu cilt üzerinde çok güzel bir etki gösteriyor sevgili arkadaşlar. Çay olarak demleyin. Mesela bir bardak suyun içerisinde demleyin. Onu soğuttuktan sonra tonik olarak bile kullanabilirsiniz. Muhteşem etkileri var. Ve limon sevgili arkadaşlar. Hemen şöyle limonumu kesip bir yemek kaşığı kadar limon ilave edeceğim. Gül suyu. Cilt üzerinde muhteşem bir temizlik sağlıyor. Gözeneklerin açılmasında ve derinlemesine temizliğini sağlıyor. Kokusu da muhteşem. Bir yemek kaşığı da gül suyu ilave ettik. Ve sevgili arkadaşlar, avokado yağı. Bundan da şöyle bir tatlı kaşığı kadar koyacağız. Şöyle gördüğünüz gibi yetecektir. Sevgili arkadaşlar, eğer evinizde avokado yağı yoksa gönül rahatlığıyla zeytinyağı da kullanabilirsiniz ya da onun yerine cildinize iyi geldiğine inandığınız Hindistan cevizi yağı olabilir, jojoba yağı olabilir, argan yağı, sarı kantaron yağı, nar çekirdeği yağı, o kadar çok çeşitli besleyici yağlarımız var ki herhangi birinden de bir tatlı kaşığı ilave edebilirsiniz. Eğer evinizde blenderınız yoksa çatalla ya da ezici, öğütücü herhangi başka bir şeyle, havanla da olabilir. Ezmeye çalışın, ezerek e, püre haline getirmeye çalışın. Ve hemen şöyle öğütmeye başlamak istiyorum. Evet sevgili arkadaşlar, sanırım yeterlidir. Çok güzel bir püre kıvamına gelmiş. Hemen şöyle bir kaba almak istiyorum. Ve işte sevgili arkadaşlar, muhteşem avokado maskesi kullanıma hazır. Genç, yaşlı, erkek, kadın, her cilt rahatlıkla kullanabilir. Sevgili arkadaşlar, ayda yılda bir uygulayacağınız maske inanın bana hiçbir işinize yaramaz. Yani cildinizde ne bir koruma, ne bir iyileştirme, ne bir onarım, hiçbir şekilde hiçbir çalışma yapmaz. Haftada en az bir kere herhangi bir maskeyi uygulamanız gerekiyor. Devamlı aynı maskeyi de kullanmamanızı tavsiye ederim. Çünkü cildinizin hem proteine, hem vitamine hem de kolajen desteğine çok ama çok ihtiyacı var. Onun için devamlı değişik maskeleri kullanın derim. Sevgili arkadaşlar, mesela bir hafta içinde on gün içerisinde üç dört çeşit maske uygulamanız gerekir. Bu vitamin destekli bir maskedir.
Mesela bundan sonra iki gün sonra, üç gün sonra bir protein destekli, yani ne olabilir? Yumurta akı ya da yumurta sarısıyla oluşan bir maske olabilir ya da tabii ki yoğurtlu, ballı bir maske olabilir. Onu uygulayabilirsiniz. Ondan üç dört gün sonra mesela kolajen destekli bir maske uygulayın derim. Keten tohumundan, keten tohumu jelinden ürettiğiniz bir maske olabilir ki muhteşem maskeler var o şekilde. Chia tohumu, öyle değil mi? Devamlı değişik değişik maskeleri yapın yapın, deneyin. Deneyin, göreceksiniz iyi gelecek. Sevgili arkadaşlar, tabii bende biraz makyaj var, video çekiyorum malum. Ama sizler lütfen cildinizi tamamen arındırın. Ne bir, e, fondöten, ne bir makyaj, ne bir, e, sabun kalıntısı bile kalmasın. Cildiniz dupduru bir şekilde, temiz bir şekilde maskeye hazırlansın. Sonrasında güzel bir rulo masaj yapabilirsiniz. Elinizle, parmak uçlarınızla bir masaj yapabilirsiniz. Her zaman bunu söylüyoruz. Yani bir şekilde alt cildi heyecanlandırın, kan dolaşımını hızlandırın. Hemen uygulamak istiyorum. Göz altlarına girebildiğiniz kadar girin. Hiçbir sakıncası yoktur. Tabii ki göz içine sakın ama sakın değdirmeyin. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu miktar bir seferlik olmak üzere yüzüme ve boyun bölgeme rahatlıkla yetti. Ama eğer siz isterseniz bütün bir avokadoyu da kullanabilirsiniz. Ve, e, yağları ve gül suyunu ve limonu birebir oranında çoğaltın. Öyle o şekilde hazırlayıp bir cam kavanoz içerisinde beş gün buzdolabı serinliğinde saklayabilirsiniz ve onu beş gün boyunca iki ya da üç kere cildinize uygulayabilirsiniz. Ya da böyle taze taze yapıp her seferinde cildinizi mükafatlandırabilirsiniz. Yani hava koşulları, hava sıcaklığı ve, e, ortamınızdaki nem oranıyla bağlantılı. Hafif kuruyana kadar bekleyin. İsterseniz mendillerden, e, peçetelerden üzerine, e, örtebilirsiniz. Nasıl rahat ederseniz. Böyle beklemeyi tercih ediyorum bu sefer. Yarım saat kadar bekleyeceğim. Ondan sonra buradayız. Ve işte sevgili arkadaşlar, yıkadım ve geldim. Cildimden temizledim. Ee, nasıl temizledim onu da anlatmak istiyorum. Birçok örnekte, e, videolarda var. Sevgili arkadaşlar, hani içerisinde minik minik yeşil çayın zerreleri vardı ya. Hı. Onları böyle sıvazlarken Peeling görevi de yaptı ve bütün ölü cildi de söktü attı. Ve şu anda gerçekten güzel bir dokunuş, güzel bir his var, güzel bir yumuşaklık var. Cildin temizlendiği, arındığı aşikar. Sevgili arkadaşlar, sizlerin de öyle yapmasını öneririm. Sevgili arkadaşlar, hemen üzerine hem nemlendirsin hem de sıkılaştırmak için geçen gün yaptığım bir e, yağ var. Serum, krem, e, çok güzel bir karışım. Sevgili arkadaşlar, merak edenler e, linke tıklayıp e, görebilirler. Lütfen bunu da yapın, uygulayın. Hemen şöyle parmağınızı değdirdiğiniz anda zaten hemen e, geliyor. Şöyle avuç içerisinde vücut ısınızla şöyle güzel bir eritin ve cildinize sürün. Göz altı, göz üstü, hmm, mis gibi de koktu. Hani şu sarkmaları, kırışıklıkları önleyen e, yüz yogaları var, yüz masajları var. Lütfen bunları da sık sık yapın sevgili arkadaşlar. Onları uygularken de bu gibi kremleri, serumları kullanabilirsiniz. Hemen şöyle hem biraz masaj yapıp hem de uygulamak istiyorum. Ve işte sevgili arkadaşlar, böyle günde bir iki dakika bir yağla ya da böyle bir kremle masaj yaptığınız zaman inanın bana cildinizdeki bütün kırışıklıklar, sarkmalar yavaş yavaş toparlanacak. Sevgili arkadaşlar, tabii ki bu yaptığımız kremler, masajlar, maskeler, şunlar bunlar, bu çok yıllar yıllar önce oluşmuş olan çizgiler, sarkmalar, çökmeler, koyu lekeler, bunlar üzerinde çok fazla etki göstermeyebilir yaptığımız ürünler. Çünkü bunlar için sadece ne yazık ki estetik dokunuşlar, doktorların, estetisyenlerin dokunuşları gerekiyor. Bizim yaptığımız yeni oluşacak olan, önümüzdeki üç beş sene içerisinde oluşacak olan kırışıklıkları, sarkmaları önlemek, geciktirmek. Bizim tek amacımız bu ve bunun için elimizden geleni yapacağız. Şu ana kadar izlediyseniz ve hala abone olmadıysanız lütfen rica ediyorum, abone olup bildirimlerinizi açar mısınız? Yorumlarınızla, beğenilerinizle bizlere destek olur musunuz? Özellikle yorumlarınızda fikirlerinizi, önerilerinizi, eleştirilerinizi, nereden katıldığınızı ve bir sonraki videoda ne görmek istediğinizi yazıp bizlerle paylaşır mısınız? Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.